Bugün hem bağlayıcıları yapacağız, hem sos bağlayıcıları, hem çorba. Geçen hafta bahsettim. Hatırlayan var mı bağlayıcıları?
Kereviz sapı.
Bağlayıcı.
Evet.
Bağlayıcı. Ru. Neydi? Miyaneydi değil mi? Ru miyane.
Yani
Liyazon. Liyazon, muskat, yumurta sarısı ve limon suyuydu. Börmanye. Börmanye neydi? Ru'nun kavrulmamış haliydi. Eşit miktarda tereyağı ve unu karıştırıyorduk, kullanıyorduk. Dördüncüsü çok kullanılanlardan bir tanesi slurry. Slurry neydi? Nişastayla bağlama yöntemiydi. Bu da en önemli bağlayıcılardan biri. Ama en çok kullanılan meyhane olarak bilinir ama yanlıştır. Miyane yani ru, tereyağı ve unun kavrulmasıyla elde edilir. 3 tip ru var. Beyaz ru, sarı ru ve kahverengi ru. Bugün üçünü de yapacağız. Tabağa koyacağız, renklerini göreceğiz. Tereyağı ve unu eşit miktarda ısıtılmış tavaya. Hiçbir zaman soğuk tavaya ürün koymuyoruz. Isıtmadan tavaya yağ koymuyoruz. İyi ısınacak. Döküm tavada iyi ısınacak. Tencerede, normal tavada. Tava ısınıyor. Yağ sonra konuyor. Ondan sonra ürünleri kavurmaya başlıyoruz. Ateşi kontrol etmek lazım. Her ürün yüksek ateşte pişmez. Bazı ürünler kısık ateşte pişmesi gerekir. Ateşi kontrol edeceğiz. Yanık bir tencere istemiyorum. İşte kaplaması kazınmış bir tava istemiyorum. Bu tavaların çoğu hep yanlış hamlelerden dolayı, ilk dönemde yapılan yanlış hamlelerden dolayı kazınmış ve daha sonra bir yerden kazınca ne oluyor? Teflonu komple gidiyor. Tamam. Dikkat ediyoruz. Onun dışında bugün dersten biraz içeriğinden bahsedeceğim. Sonra tezgahlara geçeceğiz. Hangi ürünler yapacağımızı konuşacağız. Evet. Temel soslar. Temel soslar burada. Türevleri de yazıyor. Şimdi Hollandez sos sarı bir sos. Neden? Tereyağı türevli bir sos. Orijinal bir temel sostur. Hollandez sos nerede kullanılır? <clears throat> Lüks ürünlerde kullanılır. Yani lüks ürünlerden kastım ne? Değerli etler. <clears throat> Bonfile, T-bone steak ya da işte Wagyu dediğimiz o kaliteli güzel bir dry aged'de bir et. Onda kullanılır. Ve poşe yumurta da kullanılır. Yumurta türevli bir sos olduğu için yumurta olan poşe, yani eski usul neydi adı? Türk mutfağına ait olan çılbır değil mi? Çılbır aslında poşe yumurtadır. Poşe nedir aynı zamanda? Bir pişirme tekniğidir. Pişirme tekniğindeki poşenin tanımı ne? Kaynar derecede kaynamayan suda pişirme diyor poşeyi. 88 derece. Suyun üzerinde küçük tomurcuklar oluşuyor. Su kaynamıyor. Kaynamaya vaziyette geliyor. Bir girdap yapıyoruz suda. Bugün poşeyi yapacağız. Ondan sonra yumurtayı kırıyoruz. Türkler onu güzel sarımsaklı yoğurtla sunuyor. Fransızlar, İtalyanlar, Meksikalılar da çapat tarzı ekmekler veya işte baget tarzı ekmekler, kızartılmış ekmekler, jambon, bir dilim rozmarin, bir dilim yine işte ince sıkılmış bir pesto sos, zeytinyağıyla beraber sunuyorlar. Ve üzerine sos olarak ne döküyorlar?
Hollandaise sos döküyorlar. Hollandaise sosun tereyağı sade yağ olması lazım. Sade. Sade yağ nasıl çıkartılır?
Tereyağı yani.
Ghee yağ dediğimiz gravilite yağ. Yani gravite yağ aslında öz yağ, sade yağ. Tereyağının suyunun uçurulması, buharının tamamen kaybolduktan sonra kalan yağa sade yağ diyoruz. Tamam mı? Sade yağ yapacağız o yüzden. Hollandez yapacak grup tereyağını ocağa alacak, kısık ateşte kaynatacak, yarım saat üzerinin kefini alacak. Daha sonra tortular ve kazein dediğimiz o süt proteini, tereyağındaki o süt proteini ne yapıyor? En dibe çöküyor.
Dibe çöküyor.
Üstteki kefini aldık. Buharla beraber uçtu. Geri kalan yağı süzüyoruz ve çok kaliteli, güzel bir yağ elde etmiş oluyoruz. Bu yağ da sade yağ, ghee veya gravilite. Biraz zor söylüyorum onu. Grafilite yağ deniyor. Fransızlar öyle diyor. Tamam mı? Türkler de sade yağ diyor. Osmanlı'ya dayanıyor. İyi bir baklava sade yağ ile olur.
Sade yağla yapılır.
Değil mi? Biliyorsun. Güzel.
Künefe
Gaziantep'liler değil mi? Orada orijinalini kullanır. Künefe sade yağ ile olur. Şerbet tatlıların hepsi sade yağ ile olur. Hatay'da da çok kullanıyorlar. Antep'te, Urfa'da kullanılıyor. Onun dışında ikinci sosumuz yine zor bir sos. Hollandaise sostan sonra Espanyol anlatalım. Espanyol ne dedik? Espanyol sos kemik suyuyla hazırlanır. Uzun süre pişirilmesi lazım. Zaten kendi kemik suyu bile 6 ila 8 saat pişiyor. Espanyol sos, iyi bir Espanyol sos da 12 ila 16 saate kadar gidiyor. Kısık ateşte yavaş yavaş özünü çıkartıyoruz. Yani velouté ve neydi? Hollandaise velut sosun türeviydi ya. Bunda da aslında yaptığımız işlem şu: dögülaze yapıyoruz. Dögülaze ağır ateşte yavaş yavaş kemik suyunun öz dediğimiz yoğunlaşmasını beklemeye diyoruz, tamam mı? Dögülaze etme. Espanyol sos için yapmamız gereken ilk işlem kemik suyuydu. Daha sonrasında milpoa sebzelerini kavuruyoruz.
kavuruyoruz.
Biraz salça ilave ediyoruz ve domates, biber değil. Domates salçasının tamamen kokusu gidene kadar kavuracağız.
Kavuruyoruz.
Sonrasında bir kenarda kahverengi ruyu hazırlayacağız. Kahverengi ruhumuz hazır. Kahverengi ruyu kemik suyuyla bağlayacağız. Üstten bağlayacağız. Onu bir kenara alıyoruz. Daha sonra tavada ne vardı? Milpoa sebzesi vardı. Neydi milpoa sebzesi?
Soğan, kereviz,
Soğan.
Kereviz havuç.
Kereviz, havuç.
2 ölçü soğan, 2 ölçü havuç, 1 ölçü kereviz.
Kereviz.
Sarımsak kullanmıyoruz Espanyol'da. Bunu kavurduk. İçerisine bir parça defne yaprağı atıyoruz. Daha sonrasında üstten bağlamak için biraz karabiber çekeceğiz, tuz atacağız. Kavurduğumuz o salçayı neyle açacağız? Bağladığımız kemik suyuyla açacağız.
Kemik suyu.
Ve daha sonra dibine yapışan o dögülaze dediğimiz o kahverengi Maillard reaksiyonu var. Tavanın dibinde o yapışan tortular var ya, en lezzetli kısmı orası.
Aynen.
Orayı kazıyacağız. Fransızlar tam o aşamada Fermente edilmiş kırmızı üzüm suyu kullanıyor. Yani şarap, kırmızı şarap veya roz şarap kullanıyorlar. Elimizde yok, kullanamayacağız. Ama bilin, orijinal Espanyol sos da var. Espanyol sos bu arkadaşlar. Daha sonra bir kıvamı var. Nep kıvam, nep. Kaşıkla bakılıyor nep kıvamına.
Evet. Sildiğimiz zaman tortu kalmayacak.
Birazdan onu da göstereceğiz nep kıvamını. Evet. Espanyol sos bu. Espanyol sosun en önemli türevi demi-glace sos. Demi-glace sosu duymuşsunuzdur. Demi-glace sos da en az 24 saat kaynıyor. Aslında yanlışlıkla bulunmuş bir sos. Şöyle usta ocakta unutmuş bir gece öncesinde. Sabaha kadar o iyice suyu gitmiş, buharlaşmış, iyice bir yoğunlaşmış, çok kaliteli bir sos kalmış. Sosun tadına bakıyorlar, çok güzel. Unutulmuş bir sos daha sonrasında demi-glace sos olarak karşımıza çıkıyor. Üçüncü sos domates sos. Domates sos herkes farklı yapar. Orijinal Fransızların yaptığı, dünyaya nam salmış o domates sosu yapacağız. Domates sosunun orijinalinde domuz kavurması kullanıyorlar. Biz dana kavurma aldık. Dana kavurma, dana kemiklerini kullanacağız. Yapmamız gereken güzel bir konkase domates yapmak. Yaptık zaten o kilerde duruyor. Konkase domates bir kenarda bekliyor. Daha sonra tavaya biraz tereyağı ilave ediyoruz. Tereyağdan sonra içerisine kavurmayı ilave ediyoruz ve kavuruyoruz. Tamam mı? Daha sonra güzel bir küçük buket garni yapacağız. Sebze garnitürleri, içerisinde yine kereviz sapı, maydanoz sapı var. Biraz kekik, taze kekik veya kuru kekik. İzleyenler biliyor bak tarifleri. Daha sonra onu kavuracağız. İçerisine biraz un ilave ediyoruz. Ayrı bir yerde de, ayrı bir tavada yağsız salçayı kavurup o domatesin o istemediğimiz o rayiasını, kokusunu uçuracağız. Salça kavruldu. Daha sonrasında domates konkaseyi döktük. Onu güzel açtık. Ayrı bir tavada zaten kavurma, sebze garnitürümüz, yani o milpoa sebzemiz kavrulmuştu. Biraz un kullanıyoruz. Neden? Bağlaması için. Daha sonra hepsini birleştiriyoruz tavada. Kemikleri de içerisine atıyoruz, ilikli kemikleri. Güzelce kaynıyor. 2 saat böyle kısık ateşte kaynıyor. Daha sonra bunu süzüyoruz. Ama süzerken püre olan o süzgeçteki kısmı bastırmayacağız. Ne olur bastırırsak o sebzelerin tortuları, püresi aşağıya doğru iner. Biz berrak güzel bir meş kıvamda sos istiyoruz. O yüzden domates sosu süzdükten sonra küçük bağlayıcılar kullanacağız. Ne kullanacağız? Biraz şeker ilavesi yapacağız. Biraz güzel elma sirkesi dökeceğiz. Beyaz biber, tuz ilave ediyoruz ve final. Domates sos hazır. Taneli bir konkase domates tarzı istiyorsanız kavurma kullanmayacağız. Sebze garnitürü olan o milpoa sebzesini de daha küçük doğrayıp tavada kavurabiliriz. Yani taneli bir domates sosu istiyorsak taneli de kullanabiliriz ama kavurma yok. Tamam. Diğer bir Reçetemiz beşamel sos. Beşamel sosun reçetesini veriyorum. Çok basit. Ezberliyoruz. Daha sonrasında her defasında mornay sos yaparken, sebze graten yaparken, fırın makarna yaparken bunu kullanıyoruz. 5, 5, 5 kural beşamel sosta. 50 gram un, 50 gram tereyağı, 500 milim süt. Temel beşamel sosun reçetesidir. İçerisinde ayrıca garnish onion dediğimiz defne yapraklı karanfilli bir soğan kullanacağız. Beyaz biber kullanacağız ve olmazsa olmaz baharatı muskat cevizi rendesi kullanacağız, tamam mı? Muskatı o yüzden aldınız 2 hafta önce. Bugünün hazırlığıydı. Muskat cevizini rendeleyeceğiz ve daha sonra beşamel sosumuz hazır. Dördüncü sos yine çok başarılı, kaliteli bir sos. O da Hollandez sosun aynı zamanda türevi dedik. Çiçek yağıyla yapılan mayonezi de anlatalım. Altın içerisinde mayonez sos. Mayonez sos da çok basit. Orijinal mayonezde sadece yumurta sarısı olur. Tamam mı? Yumurta beyazıyla mayonez olmaz. Tüm yumurtayla mayonez yapılır ama sadece yumurta sarısıdır orijinal reçetesi. Basittir mayonez tarifi de.
Yumurta, yağ,
Yumurta sarısı, çiçek yağı, zeytinyağı, limon suyu, biraz sirke, biraz sirke kullanıyoruz, tuz, sarımsak isteyenler sarımsaklı yapabilir. Bu kadar. Hollandez sosta sade yağını çıkarttık. Hollandez sosun pişirme tekniği benmari pişirme yöntemidir. Benmari usulü su kaynayacak. Daha sonra kısacağız. Buharında mayonez tenceresi içerisinde sade yağımız bir kenarda bekliyor. Akar vaziyette yumurta sarısını çırparken yavaş yavaş, çok zordur. Hollandez sosun yapımı zor. Hollandez sos kesilir genelde. İyi ustalar ilk seferde tutturabilir ama yeni deneyimleyenler 4 defa, 5 defa yaptırdığım oldu burada.
Bizde hocam Hollandezimizde geçmiş olsun.
Yani ben çünkü genellikle Hollandez sistemi zor bir sos. Sade yağını güzel çıkartmak lazım. Çok önemli trikler var. Bir kere yağ soğuk olacak. Yani hazırlayacağız, bir kenarda bekleyecek. Sıcak olmayacak. Buz gibi de olmayacak ama böyle biraz ılık gibi olacak. Tamam mı? Ilık. Yumurta sarısı oda ısısında olacak. Ve daha sonra bir suyu var. Fermente edilmiş üzüm, beyaz üzümün sirkesi. Yani onda da yine şarapvari bir üzüm, beyaz şarap sirkesi kullanıyorlar. Daha sonra arpacık soğan, defne yaprağı, taze kekik bu soğanla beraber kaynıyor. Suyunu bir kenara alıyoruz, süzüyoruz. O suyla açacağız. Yani yumurta sarısı, sade yağ ve bu anlatmış olduğum ürünlerin karışımının suyu var. Biraz beyaz biber, tuzla Hollandez sos hazır. Diğer sosumuz velut sos. Velut sosun temeli tavuk suyu veya balık suyundan veya süt danasından yapılır dedik. Sarı ruh hazırlanıyor. Kemik suyuyla kaynattığımız, o kavurduğumuz un birleştiriliyor ve biraz tuz, biraz muskat, biraz yeni bahar atılabilir isteğe göre. Biraz limon suyuyla beraber servis ediyoruz. Temel soslar bu kadar.